Allah'ın rahmeti, hidayeti, mağfireti bizimle olsun. Şüphesiz kesin dönüş alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O göklerin, yerin ve arasında ne varsa her şeyi yaratan ve bir hikmetle doğasını belirleyen, yolunu gösterendir. Bir misal vermek istiyorum. Bu dünya hayatının bakalım sonunda çıkarılması gereken dersi inşallah ki nasıl bulacaksınız? Önce misali verelim. Düşünün ki siz bir sınırsız bir para kaynağına sahipsiniz. Elbette bunun karşılığında da sınırsız bir hayatınız var. Yani bu hayatsa olan bir şey. Yani bu hayat, çok zengin birini düşün ve bu zenginliğin devamlı olduğunu düşün. Neticede bu gözümüz önünde olan bir şey. Bunu yapan Allah'ın bizi yaratılış ve nihayetinde bize sunduğu teklifi doğru anlamamız için bu misali veriyorum inşallah. Siz sınırsız bir para kaynağına sahipsiniz ve diyorsunuz ki sevdiğiniz birine seni de bu sınırsıza dahil edebilirim. Yani bu sınırsızın içerisine sınırsız kaynaktan faydalanabilirsin. Sınırsız zaten. Yani biri istediğin kadar kişiyle paylaş. O konuda bir sıkıntı yok. Peki diyorsun, üzerine diyorsun ki ancak bu sınırsız kaynaktan önce sana sınırlı bir kaynak vereceğim. Gayet çok olmayan bu sınırsızın yanında hiç hükmünde sınırlı çok az yani. Çok bir gıdım, hiç demeyelim. Hiç çünkü sıfır nokta yani nokta dahi hiçlikten çıkmış olur. Neyse, onun nihayetinde bunun karşılığında eğer ki parayı doğru harcarsan kendine ve oradaki insanlara faydalı doğru şekilde harcarsan parayı, sana nihayetinde bir kart düşünün. Elbette faize bulaşan bankalarla alakası yok. Faiz tamamen israftır, zulümdür, haksız kazanç yoludur. Neyse, kartı sınırlı olan kartta diyorsunuz ki bütün sonra beraber harcadığın şeylerin hepsini dokümanlarına bakacağız. Bu zaten mümkün olan bir şey değil mi? Neden ahiret gününe uzak görüyoruz peki? Düşünebiliyor musunuz? Yani bu dünyada bir kartın nerede, ne kadar para, ne için harcadığını dokümanlardan görebiliyoruz da hesap gününde zamanımızı harcadığımız yeri dökümünü ne için, ne üzerine harcadığımızın bilgilerinin karşımıza çıkacağını uzak görürüz. Neden? Çünkü gerçekten Rabbimizi gereğince tanımayız. Onun gönderdiği kitaba, Resullerine doğru bir şekilde de kulak vermeyiz. Şimdi bunun sebebini de inşallah içinde bulacağız. Neyse, bunun nihayetinde seni orada Orada bir takım çekici şeyler var. Yani bu şimdi güzel şey gibi de gelse, kolay gibi gelse de orada seni zevke, yani paranı boş şeylere harcamana çekecek bir takım arkadaşlar da var. Oraya dalmışlar, içine düşmüşler onlar. Sözünü tutmadılar. Ve onlar seni de çekmek isterler yanına. Sen onlara uymayacaksın. Sadece bunun karşılığında sen genel itibariyle zaten doğruyla, yani parayı doğru kullanmanla yanlış kullanmayı zaten genel itibariyle tanıyacaksın harcamadan önce. Yani bu sana belli olacak ama buna rağmen yine de zayıflık göstermen, insanların, o çukura düşen insanların seni çeşitli şekilde aldatma teşebbüslerinden dolayı sana bir de dürüstlüğünden tanıyabileceğin, yani söylediği sözün mutlaka yanlış değil, kesin bir şekilde doğru olduğu seni bu parayı doğru bir şekilde harcayıp sonsuz kazanca ulaşma yolunda sana yol gösterecek. Bu benim ona öğretmemle tamamen yani emin olduğum, hatta onun söylediği söz doğrudan benim tarafından kabul görülen, ona uyduğun zaman doğrudan çıkışa, yani kurtuluşa, imtihanı kazanmaya gideceksin. Eğer sen dürüst kalırsan zaten sen o geldiğinde sana verdiklerimin tamamen bozmadıysan, tamamen bir zulme kalkışmadıysan sen onu tanıyacaksın. Ama sen onu eğer ki kendini bozmuşsan, oradaki insanlar gibi ihanet içine girmişsen, seni o içine düştüğün zevk, o zamanını, paranı boş yere harcayıp kendini sonsuzluktan alıkoymak ve bir baştaki şeylerden bir tanesi de yani o kişi diyor ki bak seni böyle söz vermemiştin. Sen bunu yaparsan bu parayı sana veren sonsuz kazanç değil, bunun hesabını senden soracak. Yani senin artık bir daha hesap da veremeyeceksin ve bunun cezasını, gerçekten acı bir cezasını yaşayacaksın. Çünkü sözünü yiyorsun. Çünkü ihanet ediyorsun. Bu dediği halde sen onu ona doğru söylediği şeyi tanıdığın halde seni işte üzerinde olduğun hal daha tatlı geliyor. Doğrular hoşuna gitmeyip ona düşmanlık yaparsan artık kaçınılmaz olarak paranı, imkanını tamamen yanlış yere tüketmiş olacaksın.
Ve o kişi seni kendinden daha çok sevmen gereken kişi olacak. Çünkü sana doğru yolu, kurtuluşu, paranı sonsuz kazanacak, ulaşmanın yolunu öğretecek. Sonsuz kazanacak. Şimdi Allah'ın bir Resul göndermesine kinle, nefretle, hasetle karşılayan, içine düştükleri o hal, din yaşadığını zannederken nefsine hoş gelen şeyleri din diye tutturan, işte doğru yol üzerinde kendini kabul ederken tamamen yani kendi hayatını zevk tünelleriyle doldurduğu bir hayat, işte bir takım hileler, hurdalarla, bir takım insanların şeytanın aldatmalarıyla, şeytan da burada kötü karakter, zevk çukuruna çakan rol elbette ki insan için hayattaki şeytandır doğrudan. Elbette şeytana uyanlar da onun safındadır. Bunlar karşı Allah'ın gönderdiği Resulünü tanımaz. Bir de onunla mücadele ederseniz siz nasıl kurtuluş ereceksiniz? Sonsuz işte kart mevzusu da tam olarak Allah'ın izniyle bize getirdiği nokta, sonsuzluğu kazanmak için Rabbimiz bize az bir süre veriyor. Bütün imkanlarımızla bu kart sadece az bir paranın çok ötesi, akıl, vahiy, Resul, karşınızda ayetleri biz izniyle okuyan, gerçeği hakikate açan, hidayet yolunu öğreten, ancak tek kurtuluş Allah, tek kurtarıcı Allah'tır. Siz eğer ehil olursanız, dürüst olursanız, kalbinizi bilen Rabbiniz sizi adım adım hidayet yoluna, kurtuluş yoluna süre kavuşturacaktır. Siz Rabbinize karşı biz yaratılmadan önce söz verdiğimizi nereden anlarız? Elbette ki biz doğruyla yanlışı tanımaktan anlarız. Çok basit. Yani biraz düşünün. Biz bir örnek veriyorum. Bir muhtaca gidip destek vermenin iyi bir şey olduğunu anlarız. Bunu kendi üzerimizde düşünüp de anlayabiliriz. Bunu gidip birine hırsızlık yapmanın kötü bir şey olduğunu da anlarız. Kendimizden yola çıkarak biliriz. Bir canlıya zarar vermenin kötü olduğunu da anlarız. Yani kabaca bunlar zaten bizim anladığımız bazı şeyler var ve hiçbir şeyin bizim kendi, yani biz kendimizi yaratmadık. En basitinden biz kendimizi yaratmadıysak biz nasıl olduk diyebiliyoruz, diye sorabiliyoruz değil mi? Yani bunu bir takım yalanların <laughs> arkasına atanlar yazık yani, gerçekten ihanet içindeler. Yani benim yalan yani bir sürü yalan arkasına adam kendi yaratılışını, yeri göğü içindeki her şeyi atıyor. Yani Allah'ın kontrolü şu anda olmazsa şu anda yerin göğün ayakta durması için hiçbir sebep yok. Evet. Bunu düşünün yani, Allah'a karşı ihanet ederseniz, gönderdiği hidayet yolunu öğreten Resulüne sahip çıkıp onu destekleyip ona derhal kendinizden çok onu sevmeniz gerekirken onu savaş açarsanız, uymazsanız ne? Sizin haliniz ne olur? İşte kart kendisine kurtuluş yolunu öğretmek üzere gelen o kitapla beraber, bilgiyle beraber, doğru yolla beraber gelen o kişiye nasıl ihanet edip parasını çarçur edip sonsuzluktan mahrum olup o az hesabını veremeyecek, artık veremeyecek duruma kendisini düşürdüyse bu dünyada az bir faydalanmayı sonsuza çevirme yurdudur. Bunun için de Allah'ın hidayetçisine gönderdiği ayetlerine uymak şarttır. Başka türlü çarçur etmemenin, kendini zulüm yüklememenin hiçbir ihtimali yolu yoktur. Allah'ın Resulü müjdelenen Mehdi, Allah'ın selamı öldüğüm gün, dirildiğim gün, öldüğüm gün, dirildiğim gün, tekrar Rabbimin huzuruna çıkacağım gün benim ve bana uyanların üzerinedir inşallah. Şüphesiz alemlerin Rabbi olan Allah her türlü eksiklikten uzaktır, beridir. Onun bir şey dileyince ona ol demesidir. O da artık oluverir. Şunla hatırlatmayı bitirelim. Çünkü çok çürük bir inanış var. Ne yazık ki kimi insanların sürdürdüğü bir yol söz konusu. Ol, Allah ol deyince artık olur. Fe kun feyekunu, o zaten o manayı verir. Yani oluşum sürecine girer. Evet doğru. Ancak bunu sırf bunu böyle anlayıp Allah'ın bir şeyi dilediği anda yapamayacağı inanışına dönüşüyorsa bu aynı anda. Bu kesinlikle Allah'a Subhanallah dediğimiz, eksiklikten beridir dediğimiz Allah'a eksiklik nispet etmektir. Bu apaçık zulümdür. Bir Müslümanın, İslam'ın kendini İslam'a nispet edenin şiddetle kaçması gereken bir haldir. Allah ol dediğinde anında da olur. Ancak Allah'ın kanunları, yasası, sünnetullah'a gereği bu süreç içerisinde de olur. Zaten bir şey Allah ol dediğinde olma aşaması zaten o bir andır. Yani o an, her olduğu an, her gün bir o an gerçekleşmiş olur. Yani o anı inkar etmek, Allah ol dediğinde bir anda oluru zaten inkar edemezsin bunun içerisinde de, kendi içinde. Yani o bir tohum 5 yılda ağaç olacaktır, meyve verecektir Allah'ın izniyle. Ama o topraktan O tohumu zaten yaratan Allah'tır ama toprağın çıktığı anı düşünen, onun patlaması bir andır, çıkması bir andır, büyümesi bir andır. Hepsi bir filiz vermesi, yaprak vermesi, dökmesi, bunlar hepsi bir anın bir parçasıdır ama Allah yasalar üzerinden, süreçler üzerinden olayları yürütür ki imtihan dünyasında da zaten bu temel, yani imtihanın doğru, eksiksiz, kusursuz sürdürülmesinin bir parçasıdır bu. Göklerin, güneş bir anda doğar <laughs> ama biz mesela sabaha kadar güneşi bekleriz. Örnek veriyorum. O çıktığı an zaten bir andır. Yerin göğün hakimi Allah'a övgüler olsun. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Vaktimizi çarçur etmeyelim. Allah'ın Resulüne uyalım. <laughs> Kendimiz için uyalım. Yoksa Allah korusun kendimizi bize verilen bu imkanı, zamanı çarçur edip kendimize zulmedenlerden oluruz. Sonsuzluktan kendimizi mahrum bırakanlardan oluruz. Övgü Allah'adır. YouTube Muhammed Reşit Yılmaz tırnak içinde Mehdi ve Facebook, özellikle Facebook'ta delilleri gün gün fotoğraflarla paylaşıyorum. Orayı mutlaka YouTube'daki arkadaşlar girsinler. Linkleri bulursunuz. Muhammed Reşit Yılmaz zaten kolaylıkla bulabilirsiniz. Rabbimiz bizi kendimize zulmetmekten korusun. Kendisine kesin dönüşün kendisine oldu. Allah'a övgüler olsun. Görüşürüz inşallah.